Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, verelim mi ismini? Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, hedefim beş abone, dört aboneyim. Biriniz abone olsun arkadaşlar. Bak paralı ha, sahte değil.
Oğlum paralı tabi, gösteririm ben sonra resmini.
Ee, ne diyecektim?
Bugün ilk...
Bak işte abonem beş abone olması lazım. Hedefim beş. beş olursam e, plaket <laughs> alacağım.
Hı.
Kendime plaket yapacağım.
Şimdi odun kırıp bir şeyler yapacağım.
He.
Ama ben adaya düşmüşüm.
Bugün çok tırsıyorum.
Niye?
İşte şarkıdan. Bak kaç tane odunu var. Burada yazıyor. Bakın.
Sekiz tane. Lan oğlum bu niye koyuyor?
Göstereyim mi yüzünü?
Kırılıyor ikide bir ya.
Arkadaşlar bak. Şimdi benim kameramım e, herkes kullanmasın. Benim kameramım kam, kameramanımın kameramanın Asrın ama Mahir'le Muhammed, yani onları davet ettim lanetli bina için.
Ka <laughs>
Onlar kullanıyor benim kameramımı, kane, kameramı, kameramanım, kamera, ka,
Kameramanımı. Türkçe veren gitti ya.
taneramı, kameramanı, kamer, kameramanını, kameramanımı, heh, kameramanım, kameramanım, kameramanımı e, e, hiç kimseye yedirttirmem.
Senin Türkçeni Hüseyin. on saat sonra
E, oh, yoruldum.
şükür konuşabildin.
Of. Yani part ikisini de açacağım. Şu an ikinci dakikadayız. İki, e, evet işte. E, tamı tamına beş tane part olsun, yani bölüm olsun.
Ne diyorsun ya?
Ee, o zaman kaç video oluyor? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane şey oluyor. O zamana kadar da bir tane abone atın da beş abone olalım.
Basmıyor ya.
Brrr. Brrr.
Bro.
Bak bak şurada bak kim var bak şurada.
Ya görüyoruz. Herkes görüyor yani burada.
Neyse hadi bye bye.